Merhabalar. Bugün Mortal Kombat Mobile'e gireceğim. Zaten azıcık günlük oynamıştım. Seçim yapacağım. Ona kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu. Ne çıktı, ne çıktı? Açılmıyor. Niye bekliyor bu? Mortal Kombat Mobile çok kötü. Lan internetim daha demin full çekmiyor mu? Bak yine full çekiyor. Ha, 3 ruh çıktı be, çok iyi. 3 ruh çok işime yarayacak. Kesinlikle. Abi mesajım varmış. İş 1000 ruh. <laughs> 10.000 ruh verseler. Abi, aa. Ben etçük gelişim yaptım. Evet, etçük. Neymiş bu? 50 ruh veriyor. 3 ruh veriyor. Hepsini 53 ruh olaraktan alalım. 53 ruh. İyi. Su içtim dilim yandı. Amanın amanın. Su içtim dilim yandı. Amanın amanın. Card Pikes. Ne gelmiş? Guardian Diamond. Tabii ki daha. <laughs> Ama ücretsiz paketimi açacağım tabii ki de. Buna evet. Bronze Pike, Bronze Pike, Bronze, Bronze, Bronze Pike. Paçık, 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 paçık. Bu açılana kadar ben biraz videoyu... Evet, Diamond 2 çıktı. Evet arkadaşlar, bakalım Special Offers'te neler varmış. Oy, Liu Kang Brutal gelmiş. Lagos. Şu paket de açılsın. Ben daha önceden de oynuyordum. Kanalımı yeni açtım. 8 abonem var. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Ve sizi eğlendirebilirsem ne mutlu. Şu an şarjda oynuyorum. Geçtim diyelim yandı. Amanın amanın. Evet, buradan da bir 3 ruhumuz geldi. Toplam 464 ruhumuz oldu.
Arkadan çok da hareketler sesi gelebilir. Ben şunun sesini kısayım geleyim. Evet. Kıstım. İlk öncelikle koleksiyonuma giriş. Ben ama daha önceden oynuyordum zaten. Şimdi geriden şöyle bir YouTube kanalım yoktu. Bir YouTube kanalı açayım dedim. Neredeydi ya o? Atak değil. Nine, nine. Nice. What the Buradan gelecek oynayış değil de Battle Mode tamamlamayı düşünüyorum. Pardon pardon. Battle Mode değil. Şeyi tamamlıyordum en son. Şuradan Sektör Tribuk'u tamamlamaya çalışıyordum. En son modu buradan girelim. Bakalım. Bakacağız. Göreceğiz. Şaka yapıyorum. <clears throat> Sesim çok kötü. Farkındayım. Dedim ki varın yaranıyoruz. Ulan şeyin ağzına. Aslında hayır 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 hayır. Şey git. Geber lan. Anan, hayır hayır ya, atma ya ne olursun. Niye atıyorsun ya? Uf. Geber lan, geber lan. Oy, iki tane bacım. Dıh. Komanda Kano. Şöyle bir blok yapmak önemli. Şuradan şöyle vurmak. Şuradan şöyle. Dışın. Son vuruşu Sub-Zero ile yapmak istiyorum. Son vuruşları. Bak ya sinirim bozuluyor. Muzlu gideceğim ya. Of. Şaka yapıyorum. İroni. No sin dayı. Dıh. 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 Öldürdüm. Nam nam nam. Dedim ki varım. Bu arada Sub-Zero'mda 12 level olmuş. Ben bir şunlara ekipman vereyim. Scorpion'umun ekipmanını göstereyim. Scorpion'umun ekipmanları şunlar. Sub-Zero'ya da ekipman verelim. Bir şunu ver.
Şunu ver. Bir de şunu ver. Şu anda verelim. Tamam, bu Kenshin'in ekipmanları tammış. O Scorpion'a bassak mı ki ya? Kaç tane level up'ım var ki? Bir tane. 47 basmaya değer mi? Değer. Basalım hemen Scorpion'a. En favori karakterim bu aga. Diamond değil ama Diamond'ım var ama en favori karakterim bu. Aha, Sub-Zero vs Scorpion kavgası geliyor. En büyük kavgalar. Biri düdüf düf düdüf. Renk elimiz radi. Fight. Tık tık tık. Geber lan. Uy, iyi hasar verdi. Canını notu olarak da zaten yarı indirdi adamın. Dedim ki madem yaranı yaranı sordun. Kung Jin. Ben Kung Jin'i kullanmayı sevmiyorum. Şuna şöyle tık. Biraz sessiz olayım. Bir dakika ya, ben bir ses ayarlarını ayarlayabilir miyim ki acaba? Uf, neyse boşverin. Çıkınca ayarlarız. 8 abonem var. Yani abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun. Ne diyeyim? Bak ya tiplere bak be, çok iyi. İyi, 15'te ruh çıktı. Mük mük. Dedim ki var. Pardon. Ana doğru lan. Azıcık da arka plan sesini açalım değil mi yok? Lan bir turbo kalsaydım. 6. Dövüşteyiz. Dedim ki 709 ruhum var. İyi. Bitireyim de elmas paket açacağım.
Fight.
İndirebilseydik. Gitme gitme gitme. Tamam. Sen de gitme. Karakter değiştirdikten sonra vurmaya başlıyor. Ultileri kullanmaya başladı.
Öl lan kardeş. Aha, şimdi bir
Excellent. Get over here!
tanesini attık. Şimdi ikinci atma vakti.
Impressive.
Bir tane daha doldurmam gerek. Çünkü bu Grandmaster Sub-Zero oynayanlar bilir. Bak kendini yine dolduruyor ya böyle. O yüzden de bir tane daha dolduracaktım. Doldurmama gerek kalmadı. Zaten doldurdum ama. Kazandık.
Outstanding.
Sırada Sub-Zero'm 13 level oldu. Ben bir reklam izleyip arkadaşlar geri geldim. Başlayalım. 7. savaştaymışız. Reklam izliyoruz. Canınız sıkılmasın diye. İzleyen var mı bilmiyorum ama. Kimse izlemez ki. Ben izledim. Neyse. Gereksiz duvar kasan yapabilirim. Dık dık dık. Hayır. Vurma, yapma bize. Yapma bize Kaan abi. Karşıda da Scorpion var. Çok iyi. Geber lan. Ay. O da bayağı güçlü ha. Karşı Scorpion'u ben bir öldüreyim. Sonra ikileri kullanacağım mecbur. Hiç ona hareket bırakmamam lazım. Yoksa beni öldürür. Tamam, bunlar da böyle. Bir daha şey atar. O yüzden bir daha şey yapalım. Tamam. Öldü öldü. Maçı da böyle al. Şeytan şöyle ben karakterim fazla yorgun almak istiyorum ben.
Well done.
Aha, karşıda klasik Sub-Zero, bir de klasik Scorpion. Hadi bakayım. İki en büyük düşman. Versiyon. Ben Sub-Zero ile Scorpion hep düşman olurlar da. Çoğu yani. Bir karakter de olursa. Arkadaşlar Sub-Zero'ya sakın çarptırmayın. Klasik Sub-Zero'ya deli gibi vuruyor bakın. Bu mal da çok deli gibi vuruyor. Döverim ben bunu ha. Deli gibi vuruyorlar oğlum karakterler. Bak gördün mü? Benim karakterler dışarı böyle şeyler çılgınlıklar yapabiliyor. Normal ya. Aha. Karakteri şimdi alalım. Ben şimdi. Ben şu karakterim finish'im. Ha, güzel.
Gel oğlum. Bak şu karakteri attıralım da ultisini. Hadi bunu karakterin ultisini atalım. Sonra şey gitsin. Sonra buna geçelim. Böyle hallettik. Bakalım level atladıklar mı?
Well done.
Sub-Zero level atladı. 14 level oldu. Dedim ki madem karşıda Jack Breeze, Kotal Kahn ve John Jack var.
Fight.
Aklıma direkt WWE'den John Cena geliyor. Lan oğlum. Full ulti atmayı bu maç oynayacağım. Buna geçip ulti atacağım. Ki karakterleri öldürebilir. Ha, Kotal Kahn şimdi.
Impressive. Gotcha.
Lan pardon. Jack Breeze'in şeyi vurdu. Arkadaşlar polisin karakterini daha iyi yani bana göre. Kesinlikle Scorpion konuşurken oynayacağım. Karakter çoğaltımı yapacağım. İlk videom bu. Umarım böyle olmaya, devam eder. Yani kanal çekemez. Telif hakkı yemem inşallah. Ve keşke 10 videolar çekmeyi sanırım. İnşallah. Yani.
Impressive.
Ha şeyde. Ha şey level atladı Kenshi. Ben tekrar bir reklam izleyip geri başladım. Bakalım. Uy, 6 maç mı? Pardon doğru. Bu 10. maçım doğru. 6 maç kaldı. Yani bu maçtan sonra 5 maç kalıyor. Olsun. Aha. Random karaktermiş bu. Alalım bir soru açayım. Atabildiğimde ulti Sub-Zero'yu alalım. Hayır. Hayır, neden yapıyorsun bunu? Tamam iyi bari. En azından Sub-Zero'yu kullanabiliriz. Gel.
Ne oldu kardeş? Oğlum saklandan sonra bu karakter manyak oldu lan. Ben onu geri alabilirim. Bunu da öldüreyim. Arkadaşlar geri geldim. Misafirimiz gitti mi? Tamam lan. Ben de o şaka yapmayacağım. Tamam. Şöyle alırız. Alırız. Gençler alırız. Eski maç. Kanka kullan. Dedim ki vardım.
Impressive.
O sırada Sub-Zero 15 level oldu. 5. Uy, 20 ruh çıktı. 20 ruh. 20 ruh. 5 maç kaldı son bu maçla beraber. Dedim ki vardım. Yanına yanına kaldı. Su içtim dilim yandı. Amanın amanın. Su içtim dilim yandı.
Fight.
Şöyle hemen. Klopot aynen indirdik. Ben Lena. Bunu da indirelim. Lena ablamın indirdik. Nasıl indirmeyi de değil lan. Hayvan biraz da çok çılgın bir şey ya. Hayvan biraz da çok seviyorum. Ben sana anlıyorum. Ne oluyor? Bana vur. Ne oldu lan, bir dakika, ne oldu? Oğlum sen bir göt bakalım. Gel. Ne oldu lan? Öldürürler böyle bana.
Outstanding.
Sütü içtim dilim yandı. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. İkinci bölüm ne? İkinci bölüm şey yapalım. Oynayacağız artık. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve